Evet değerli sayın seyirciler. Benim ismim Hasan Emir. Şimdi bir gün arkadaşlar evde malum boş kalınca dedik ki izinliyiz. Bu esnada evin bir düzenine bakalım dedik. O esnada işte Bodrum'a indik. Bodrum'da da maşallah ne varsa ne ararsan o var. Adımımı atacak yer yok. Perşembe pazarı mı desen, cuma pazarı mı desen, bit pazarı mı desen, ne ararsan o var arkadaş. Neyse onu at, bunu at, bunu şey et, kendimi kaybetmişim, kendim kayboldum. Malzemenin içinde. Ulan arkadaş bir baktım. Fare yuva yapmış, fare fare. Oraya karıştırgan, buraya karıştırgana fareler bir kaçıyor, bir şey diyor. Fareler neredeyse cebimize, ağzımıza girecek. O esnada bir düzenledik, bir güzel bir şey yaptık. Mahallenin ne kadar herhalde faresi varsa cürk girmiş o dağlara. Perişan etmiş abi o dağları.
Sizin ev sahiplenmiş o zaman abi.
<laughs> Tamamen sahiplenmiş ya, bir ordu kurmuş, ordu ordu.
Sayabildin mi kaç tane var?
Ya ne sayması, biri oraya kaçar, biri oraya, herhalde virüs mü yakalıyor onlardan, virüsten kaçıyor. Maske falan yoktu ama. Bu esnada yani tamamen öylelikle şey ettik de şimdi rahatladık gayrı, düzelttim de. Bu şekilde bitirdik abicim.
Tamam.
İşte böyle bir e, mazimiz oldu.
Te-
Diyeceğim bu.
tamam abicim, teşekkür ederiz paylaşımından dolayı.
Tamam. Abim bir şey değil. Teşekkürler.